Merhaba arkadaşlar, ben Akif. Bu videoda önce 5 tane hiperşarj maçı kalmıştı. Onları bitireceğim. Sonra da diğer maçlar için sizden bir şey yardım isteyeceğim. O yardım ne diye sorarsanız da söyleyeyim. Şey olacak arkadaşlar, ben mücadele 3 mücadele geldi. İkisini bitirdim, birini bitiremedim. Sizden yardım isteyeceğim. Eğer bitiremeyen varsa benimle altta ID'sini bıraksın. Beraber kasarız arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım yani. Ama önce 5 tane şey bitireceğiz. Bir kişi daha ölebilir mi rica etsem? Bir kişi daha ölsün. Maçı winleyek. Bu niye şu Doug Aks'ın hiçbir işe yaramasını bilmiyor galiba. Ama sadece takım arkadaşlarının canını birkaç kat daha iyi canlıyor. Öbür aksı daha iyi ama çok fazla hasar verebiliyor. 4000 ananı altıma sıçtım. <laughs> Çok korktum, üstüme kit zıpladı. Neyse. Devam edelim. Devam. Maç okey. Abi şu an çok mutluyum. Kit geldi. Ama ben Kit'in o kostümlerini takmayı unuttum. Bende kit yok. Bu yüzden o kostümü takmadım. Ne takabiliyorum. Keşke yapaydım. Unutmasam yapardım. Arkadaşlar kaydı durdurmak zorunda kaldım. Özür dilerim. O sıra bir tane şey aldım. Topuz olan neydi lan adı? <laughs> Adını unuttum. Ben de adını unuttum. Topuzu var. Draco'nun hatta sevgilisi diyorlar ya o. İşte adı neydi? Adını unuttum. Adı dilimin ucunda ama aklıma gelmiyor işte, o sıkıntı. Öldü bu. Çok iyi. İki kişi aldık şu anda. Mükemmel ilerliyoruz. Şu anda maçı yendik denebilir. İki kişi kaldı.
Did I smell tuna?
Bu ne lan her aha. Selamun aleyküm kardeş. Hadi goodbye. Bismillah. Kaç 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 kaç. O dog benim içimden geçebilir yalnız. Ultisi var.
Smells fishy here. And I love it. What a catastrophe.
Ben ne dedim abi? Ben ne? Adam bana tek attı. Benim suçum yok. Adam bana tek attı. Siz olsanız siz de ölürdünüz. Oyunculuğumu yargılamayın bu yüzden. Neyse son bakın gördüğünüz gibi 3 maç. Guzimo Kit ve Mariano Kit mücadelesi bitirdim.
Bir tane daha vardı ilk gelen, neydi onun adı unuttum. Adını vallahi ben de hatırlamıyorum. Hatırlasam söylerim de hatırlamıyorum. Bu sefer Draco geldi bu arada. İyi ama kit gelse daha iyi. Kitle de oynadık ya. Ben kit istiyorum ya. Ben şu an mega açıyorum ama. Efsanelerde şu an benim mega açılıyor. Kardeşim hoş da lan. Hoş da lan ne? Hoştu lan. Hayırdır lan? Bismillah. Ne oluyor lan? Burası 5. Dünya Savaşı oldu ama. Arkadaşlar özür. Gaza geldim gaza. Bunu kesebilirim. Abi Luke tam şimdi aklıma geldi. O topu zaten karakteri de var dedim ya, işte Lumi'ymiş. Şimdi aklıma geldi. Şu kapı çıkardım. Arkadaşlar hangi cihazdan oynuyorum diye sorarsanız tabletten oynuyorum ben, Brawl Stars, PUBG falan. Hepsini tabletten oynuyorum. Tablet de iyi ama. Tabletten iyi oynuyorum. Benim kendi tabletim. Samsung Tab S6 Lite markası. Önerir misin diye sorarsanız öneririm. Aa bu neydi? Ha beleş AFK. Beleş yük. Baldan tatlıdır ve kaçma lan. Ananı evrimleştireyim. Neyse. İlk dörde girdim mi girdim. Ama ne ki? Tamam şaka. <laughs> Şaka şaka. Hatta dur şey yapacağım. Kit gelirse diye.
Friends forever.
Mario'nu kit takacağım şöyle. Kit gelirse Mario'nu kitim olsun. Ya benim babam. Arkadaşlar burada size bir sır vereyim. Benim iki tane kuzenim var. Biri erkek biri kız. Hadi isim vereyim. Sait'le Elif. İkisinin de kanalı var. Elif vereyim. Elif genellikle futbol şeyleri yapıyor. Videoları atıyor. JSP Elif diye yazın çıkar o arkadaşlar. Kanalına bir göz atmanızı öneririm. Yani güzel videolar çekiyor. Onu da söyleyeyim dedim. Said'in de kanalı var. Ama ismini unuttum. Ya ben dalıyorum aga. Lan hiperi basmadı. Hain. Hain oyun. Öldüm ben. Ölmedim ben. Ulan ucu ucuna yaşıyorsun oğlum. Senin işini bitireceğim Emircan. Kara listeye yazdım seni. Kara listeye yazıldın adın oğlum. Bismillah ne oldu lan? Anlamıyorum dedim ben. Aha tam dörde girdik, tam rushlayabilirim. Hocam şey olmaz ama ya. Şey duvarın içine girer ağzıma sıçar benim. Kaçıyorum ben.
Anana. Emircan gel lan buraya. Şimdi nane yemedin mi sen? Emircan sen şimdi nane yemedin mi ha? Ne yemedin mi? Öl artık. Anam babam. Öldüm ben. Hiper şarjlı kit ölüm. Hiper şarjlı kit eşittir ölüm abi. İçimizden geçiyor. Son maç. Arkadaşlar bir maç sonra göstereyim. Hem hiper şarj şu ikisi oluyor. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Son maç. Hadi kit gelsin. Artı geldi. Artıya 9. Okey. Artı değildir sonuçta. İyidir. Başlıyoruz. Arkadaşlar videolarım neden izlenmiyor bilmiyorum. Bence güzel içerikler yaptığımı düşünüyorum. Lan tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Ultiye bastım, ultiye basmadı. Ben orada şey yaptım. Bak bölünüyor ya artı. Artıyı orada bölmek için ultiye bastım. Herhalde orada yükü de ardından kırdık. Ben o sıra şey yaptım, bastım, o anda bir şeyler oldu, ben öldüm. Ben böyle başıma gelen şeyi soktum ya. <laughs> Neyse devam. Bu arada arkadaşlar PUBG ile ilgili bir şey diyeceğim. Ben oyuna para yükleyemeyen bir adamım. Çocuğum. Annem izin vermiyor, ailem izin vermiyor. O yüzden oyuna para yükleyen kişi takım arkadaşıma gelince nedense bana bir özgüven geliyor. Çok baba pür olacaklarmış gibi geliyor. Niye bilmiyorum. Lan ben kendimi Draco... Allah belamı versin. Konuşmaya daldım. Kendimi Draco sandım. Oğlum ben aklıma osurayım. Kendimi Draco. Neyse lan iyi oldu. Kit geldi. Bak bu maçı en az ilk üçe gireceğim. Arkadaşlar izleyin. Bu maç ilk üçe girmezsem babaannemi helal. Şaka şaka, o kadar da değil. Sıçmayın.
Got caught up in the moment. Oh,
Giremem şimdi. Boş yere şey olur. Mal YouTuber diye haberlere çıkmayalım. Bu maçı en az maç kazanacağım. Öldüm ben. Bana atlamayacaktın. Hiper şarjım var çünkü.
Feline frenzy.
Şöyle şunu da aldık hiper artı ultimizi. Bu hiper şarj modlarını getirmeleri bence güzel olmuş arkadaşlar. Beleşe karakterlerin hiper şarjlarını deniyoruz yani.
Ben oradan oraya buradan buraya atlıyorum. Bu nasıl iş? Şey diyeyim mi? Bot gelmiş ya. Tam bunu da aldık. Okey. İki kişi kaldı zaten. Şunu da alayım. Ah, öbürü öldü. Şurada.
Something smells fishy here, and I love it.
Uç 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 uç. Tam bu da gitti. Bitti. Mücadeleyi tamamladık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere mücadele diyorum işte ya. Hiper şarjı. Basıyorum, ne çıkacak? Bastım. Bastım, hiper şarj. Kim bu? Süper Animation. Mr. P Peri geldi. Okey. İyi geldi, iyi. Mr. P Peri. O zaman arkadaşlar, o zaman bir maçta normal tek hesaplaşma atalım. Tank'le gireceğim. Keşke kitim olsa. Kitim oldu ama 11 level yapmazsam alamıyorum. Kiti direkt fulleyeceğim kitim olduğunda. Kit neyin olacağım lan bana? Bana sövmeyin. Attım PUBG'de üstün başarı unvanını kazanmam çok zor oldu ya. Şurada biri var. Kör değilim ben, gördüm. Bak ne dedim. Bismillah, ne oluyor lan? Hayırdır amcaoğlu. Bakın dedim, gördüm çünkü oraya bir şeyin geçtiğini. Öf, Edgar'a bak, Edgar'a. Canım ne yapıyorsun? Ananı avradını. Öldüm ben ya. Bana bana. Arkadaşlar. <laughs> Bari şu görevi tamamlayıp gideceğim ya. 3 düşman ve 3 ya da 4 düşman yok etmem lazım. Bu görevi de yapalım. Videomuzun sonuna gelelim. 11 dakikalık video bence gayet iyidir. Hızlıca o zaman yapalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Ananı ben onu nasıl kaçırırım? O ben aklıma osurayım. Gale'cim sen de kaşınma ama ya. Sen Gale'sın ben Dynamike'ım diye. Anın vallahi yemin ederim tablet. Yemin ederim bak, Allah belamı versin tablet takıldı. Allah belamı versin tablet takamadıysa. Ama diyoruz bu çocuğun.
Düzgün bir karakter alıp bu sefer yeneceğim. Bu sefer yeneceğim abi. O üçlü almam lazım. Bana sövmeyin ne diyorsanız deyin. Yemin ediyorum tablet akıyor. Tablet şu an biraz sıcak. Ondan galiba. Nedenini biliyorsanız yazın abi.
Another day, another demon. Whatever.
Ama bu sefer gene bir şey geçti. Ananı satayım. Frank olmaz. Nasıl? Altıma sıçtım.
In the name of reluctant righteousness.
Kaç. Biraz tutarlan altıma sıçtım. Kaç. Üf.
Moment.
Oyunun en rahatlatıcı şeyi. Ananı satayım. Ananı avradım. Uf. Bir rahatlatıyor, bir rahatlatıyor. Aa adam. Aa Edgo. Edgo ne yapıyorsun Edgo? Atla ağzına sıçayım seni. Her zaman önden daha avantajlıdır. Geri geri ucu ucuna vurabiliyor çünkü. Taktik bu. Öf gene ne yapıyorsun gene?
Giving angelic angst.
Gene? Yok yine. Ah ki kalk kalk. Espri. Şu cini atlayacağım şimdi de. Aç. Hop. Ananı satsınlar. Tamam. Cini aldık. Aradan beleş bir kill çıkarttık. O da iyidir, o da iyidir. Hocam yük almıyorsunuz, ben alayım yani. Alıyorum hadi. Aldım aldım. Kaç.
I guess miracles do happen.
5 gibi bir ağzıma sıçar. Veya ben onun içinden geçerim. Bilmiyorum. Kaç kaç kaç. Acaba şuraya geçip hemen aks mı bassam? Burada biraz bekleyek. Burada pusalım. Biri gelirse ağzına ederim. Aha tamam, rushlayabilirim.
Righteousness.
Hamrın olsun ya. Uzaylı yok mesela. Komik değil miydi acaba?
In the name of reluctant righteousness.
Hı? Komik miydi yoksa değil miydi?
Use a miracle here.
4 kişi kaldık. Şurada değilse hiçbir şey bilmiyorum. Bir şey biliyormuşum. Vallahi yanlış dedim abi. Ya bana oynama. Dur git derliyor.
In the name of reluctant righteousness.
Team olmayın. Öyle. Hadi oğlum. Şunlar bir dalsa ben de ortadan sıvışırım. Gaz abi biraz yavaş geldi ama. Ayıp oluyor yani. Ben ne alaka? Hoş lan. Öldüm ben. Nasıl? Neyse ikincilikte iyidir. Kaç kill aldım? Bir maç daha. Bir maç daha.
Smite first, complain later, I guess. In the name of reluctant righteousness.
Başlıyoruz.
Başladık. Arkadaşlar bu videoyu çekiyorum ama hiç.
In the name of reluctant righteousness.
<laughs> Arkadaşlar bizim kuzenim işte dedim ya Elif ve Sait diye. Bizim kuzenlerle bir ironimiz var. Onu bir tek biz anlarız.
Ruining my beautiful aura.
Öyle bir ironi ki kimse anlamaz. Belki birkaç kişi anlar. Ama genellikle aramızda yapıyoruz biz onu. Gayet de güzel. Sarıyor yani. Ya oğlum ben bunların hepsini kırarım ya. Çok. Bunları kırmak en Brawl Stars'taki en rahatlatıcı şey. Hocam beni bırakın.
In the name of reluctant righteousness.
Oğlum takım olmayın lan, amcalarınızı yediklerim. Oğlum bu üçü ben ne yapacağım? Gelin ben takım olayım. Bokunuzu yiyin, beni de alın.
I guess miracles do happen.
Öldürme beni. Ben masum. Oğlum 4 kişi team olduk lan. Burada 4 kişi takım olduk. Her an satılabilirim. Kanka niye takım oldun söyleyeyim mi? Oğlum hatta 5 kişi var.
In the name of reluctant righteousness.
Hoş. Ay hoştu lan. Ay hoştu lan. Şey biz burada 5 kişi takım olduk. Yani aramızdaki en kolay lokma Spike.
It's a miracle here.
Vurma amcanı yediğim. Herhalde ulti almaya çalışıyor. Al al. Alın amının. Yeto vurma da. Lan. Hain. Saldırın. Atak on atak. Ananı satayım. Has tuttur altına sıçtı. Öldürün o haini. Helal kuzgun helal. Bir şey diyeceğim. Ananı. Altıma ettim. Kuzgun şu an bizim abimiz Spike sattılar. 15 kişi kaldık lan. Ne yapacağız? Ne raid'i? Onlar dalıyorken ben de aralarına dalarım. Doldu. Beni doğradılar orada. Ana üçüncü oldum, okey. Neyse. Bir saniye ben kill almadım. Görev yapamadım. Ya. Ben malım arkadaşlar. Ben malım. Ya oğlum ben normal maç atıyorum sanıyorum ya. Kitlerden tut Leon'u. Ben tut Krog'una. Oğlum bu ne?
Flows through me.
Kordi gel takayım oğlakla. Takayım. Sen Ronaldo'sun ben Arda'yım. Orospu. Pardon. Dislike at. Siktir amına koyayım. 2 saniye önce dislike atıyordum lan. Pik. Pik.
El başta. Bro, gelin team olarak la, biz enayi miyiz? Takım olup diğerlerinin içinden geçelim. Leon gel. 3 kişi takım olmak. Takım olmak da hocam. Win trade yapmak da takım olmak aynı şey değil. Takım olmaya kimse bir şey diyemez. Oğlum bu ne anam, kimse ölmüyor. Biri birinin amcasını helallesin artık. Gabili Pro. Sen ben çok nanayı yedim. Aha, bir öldü sonunda Allah'ım. Serseri Leslie Tosna. Aha güzel, iki kişi daha yarraydı. Aha, iki kişi daha ölsün hadi.
Giving angelic.
Ne oldu? Ya arkadaşlar, ben bu görev yapamıyorum ya. Yok. Arkadaşlar yeter. Bu görevi sonra yaparız. Şimdilik görüşürüz, Allah'a emanet. Dur, son bir kere göstereyim. Beni arkadaş eklemek için bu kare kodu okutun arkadaşlar. Videoyu durdurun, bu kare kodu okutun. Ya da arkadaş eklemek için oyuncu kodum gördüğünüz üzere.
No one drowns when I'm around.
Gördüğünüz üzere oyuncu kodum. QR kod bu da. Durdurun, yapın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter.
Stay alive.
Allah'a emanet. Hadi görüşürüz. Bay bay.